Bugün sizlerle ilk videomu çekeceğim. Seyfi Oyunda kanalıma lütfen izleyiniz ve abone, yorum atmayı unutmayınız.
Arkadaşlar
Şimdi burada e, bir e, birincisi bir köpek e, köpeklerin evcilleştikten sonra tasmalarını e, e, renklerini değiştirmeyi göstereceğim ve havuz havuz kaydırağı nasıl yapıldığını yaptıracağım.
paylaşma da var. Yeşil.
Sonra E, sonrası yok arkadaşlar. Bu kadar. Şimdi yaşmaya, ya, yapmaya başlıyorum arkadaşlar. Şimdi yapacağım. İlk önce ne, ne demiştim? Ha, gel oğlum. Buraya gel. Buraya gel. Sen misin? Ha. İlk önce bir kemik alıyoruz arkadaşlar. Sonra o değil. Kapat. Sonra yiyecek yerinden aşağı iniyoruz. Büyüleri büyülere gitmeden oradan rengarenk şeyler var.
Ay.
Evet, bu değil.
Ay.
Şu mavi, kırmızı, sarı. Sonra bir de kurtlarım vardı zaten benim burada. Kurt, oğlum, oğlum. Şşt, oğlum. Dur, bak bana, bak. Hop. Oturtturdum. Şimdi mavi renk oldu arkadaşlar. Sonra sarı, yeşil, pembe gibi renkler yapabilirsiniz. İkinci şeyim neydi? Havuz. Şöyle küçüğünü göstereyim ben size. Şöyle şöyle bir alan kazıyorsunuz. Nasılmış bu? Böyle. Bunu yaparken bir istediğiniz bir blok. Ben diamond seçiyorum. Sonra bir kova su. Evet.
Şey yapayım
Bir durduruyorum arkadaşlar. Özür dilerim arkadaşlar. Durdurmam lazım oldu. Şimdi e, ne çekecektim? Biraz çit. Bir çit. Sonra bir de bir merdiven. Başka ne lazım? Bir de çit kapısı. Başka
Abim de akşam.
o, bu kadar şey lazım olacak. Ve buraları dolduralım. Yanlış olan yerleri. Başka eksik var mı? Hop, şöyle yukarıya. Şuraya bir kıralım. Buraya merdiven çıkmak için. Ay yanlış. Heh, tamam. Burayı suyla kaplıyoruz. Allah ya, bu ne ya?
Bunu suyla kaplayalım arkadaşlar. Su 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 su. Hadi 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 hadi. Hadi ama. Hı. Böyle yapıyoruz. Sonra
Anne.
bir şey böyle kaydıra böyle birer birer kaydırak gibi birer birer şey yapıyorsunuz, merdiven gibi. Biraz aşağı inelim. Şöyle şöyle. Hop. Aşağı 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 Allah Allah, evet. Böyle aşağı in. Allah. O kadar da değil. Hop hop. Hop. Şöyle. Hop hop hop. Böyle yapıyoruz. Sonra şöyle. Şöyle şöyle. Allah.
O herkes yapalım abi.
Şöyle şöyle şöyle. Öyle yapıyoruz. Şuraya da şöyle. Böyle çitlerimizi koyuyoruz. Hop koyduktan sonra böyle, dur bir dakika arkadaşlar. Şöyle biraz daha kazıyım da öyle nasıl, nasıl olduğunu görün. Böyle. Tam bitti mesela arkadaşlar. Şimdi tam kaydırağı yaptığımızda buraya yapıyor. Buraya bir su koyuyoruz. Sonra uçma moduna bırakıp kendimizi bırak bırakıyoruz ve böyle gidiyor kendi kendiliğine arkadaşlar. Bugün bu kadarlık. Bir dahaki, bir dahaki videomda tekrar görüşürüz arkadaşlar.